Diyar diyar memleket Malatya'dayız. Malatya'da bulunan Darende ilçesinde Gülpınar Şelalesi ve Tokmak Kanyonu'nu siz değerli izleyicilerimize burada göstermiş olduk. Gerçekten muhteşem ve görülmeye değer bir yer. Malatya'ya gelip de bu güzellikleri görmeden, pikniğinizi yapmadan, çayınızı kahvenizi içmeden, güzel fotoğraflar çekilmeden ayrılmayın diyoruz. Somuncu Baba Külliyesi'nde mutlaka ziyaret etmenizi, gezmenizi, Somuncu Baba'nın türbesinde de duanızı edip de iki rekat namazınızı kılmadan ayrılmayın diyoruz. Bizim duamız her daim sizinle birliktedir değerli izleyiciler ve takipçilerim. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın diyoruz. Doğanyol ilçesine gelip de Doğanyol ilçesindeki o güzel çayın e, görmeden ve güzel fotoğraflar çekilmeden, pikniğinizi yapmadan, ayağınızı o soğuk suyun içine sokmadan, e, o güzel tabiatın keyfini çıkarmadan ayrılmayın diyoruz Doğanyol'dan. Gerçekten Doğanyol'un da kendine öz güzellikleri var. Malatya'mızın her bir şekildeki her bir güzellikleri mevcuttur. Doğal güzellikleri harikadır. Mutlaka Malatya'ya gelip de Malatya'nın bu güzelliklerini görmeden ayrılmayın diyoruz. Çınar ağacını da unutmayın yol güzergahında, Doğanyolu güzergahında. Pınarbaşı'na gelip de Pınarbaşı'ndaki o göletin dibinde çayınızı, kahvenizi, pikniğinizi yapıp da güzel fotoğraflar çekebilirsiniz Malatya'nın merkezinde. Arapgir'deki Kozluk çayını da mutlaka görmenizi, güzel fotoğraflar çekilmenizi, çayınızı kahvenizi içmeden ayrılmayın diyoruz. Tarihi evleri olsun, tarihi camileri olsun, tarihi hanları olsun, tarihi camilerine mutlaka namazınızı kılmadan ayrılmayın diyoruz. Gerçekten ahşap yapıları ve tarihi yapıları çok muhteşem ve görülmeye değer değerli izleyiciler. Allah'a emanet olun diyoruz.